Merhaba Teasy Tech izleyicileri. Bugün sizlere Camtasia Studio sekiz nasıl kullanılır onu göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Ee, ben size programın linkini atacağım arkadaşlar. Evet. Programa özel programları var burada. Bir sürü var. İşte burada programlarım var. Camtasia Studio sekiz. Bunu zaten linkini vereceğim. Ya bak, linkini verdim ya arkadaşlar. Bunu indirdiniz ya. Bu da indiriliyor. Bu video, video çekme, bu video çekme programı. Bu da videoyu ayarlama programı. Yani bunda montaj falan, videolarınızı montaj yapabilir, videolarınızı ayarlayabilir. İstediğiniz her şeyi yaparsınız yani. İsterseniz programımıza hemen girelim. Bunu kapatalım. Arkadaşlar uzun bu aralar pek video gelmeyecek. Bunu şimdiden söyleyeyim. Sınavlara çalışıyorum çünkü. Versiyon sekiz nokta beş bu arada. Bu ikide bile çıkıyor. Bilgisayar yavaş çalışmıyor ki, bayağı güzel çalışıyor. Evet, buna bastık. Evet. Şu an karşımıza böyle bir sayfa geldi. Bunu kapatalım, bu bir şey değil zaten. Yani İngilizcesi olan baksın. Yani işte şu an böyle. Şimdi size ilk videoyu nasıl müzik, müzik koyabileceğinizi falan göstereceğim. İlk önce bir video bulalım. Ben Wolfteam videosu falan koyayım en iyisi. Çünkü başka bir de bir dakika. Bir Wolfteam videosu koyayım ben o zaman. Neredeydi bu? İşte öylesine bir video koyacağım şimdi. Saçma olacak bu video. Aynen, birazcık yavaş çalışıyor sanki. Biraz. Yani birazcık. Biraz çalışıyor, yavaş çalışıyor. Arkadaşlar bu aralar gerçekten video gelince haftaya çok sınavım var. Onun için olmayacak yani. Ya işte attım şuraya bir tane diyelim. Tamam. Ne videosu artık. Evet. Buraya, buraya geliyoruz arkadaşlar. Buraya bastık. Şimdi masaüstü dedik. Ve burada gördüğünüz gibi buna aç dedik. Ve niye gelmedi? Nedense bu olmadı. Özür dilerim arkadaşlar. Keşke en baştan ayarlasaydım. Ya kafama göre video koyacağım da.
İşte neredeydi o video? Bir videom vardı benim arkadaşlar. Tamam ya, burada. Bu mu? Al işte ya. Şimdi açalım da burada. Dur. Şunu attık arkadaşlar. Buraya girdik. Buraya girdik yine. Zaten tekrar almama gerek yok. Buraya bastık. Ha, buraya geldi şimdi arkadaşlar. Şimdi bunu alıyoruz. Bunu kesinlikle buraya atmamız gerekiyor. Yoksa video çalışmaz ya, çalışır da. Neyse. Buraya attık arkadaşlar. Evet. Şimdi şunu en başa getirelim ki. Heh, getirdik. Gördüğünüz gibi video sonsuz bir şekilde çalışıyor. Sonra tekrar buna bastık. Tabii şu an müzik koyacağım. Yani daha bir şeyler daha göstereceğim. En sevdiğim şarkılar vardı. Heh, evet. Eğlenceli porn müzik dedim mesela. İsteyen, müziği isteyen, isteyen varsa onun da linkini atarım. Mesela bakın. Dur şunu kısa. Kıs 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 kıs. Heh, şunu getirdik diyeyim bak. Bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ee, video, videomuza müziğimizi koyduk. Peki bunu nasıl kayda alacağız? Hemen buraya basıyoruz. Gördüğünüz gibi. Buraya da basıyoruz. Kesinlikle bu custom mu? İşte bu olacak. Yani diğerleri, diğerlerini sakın yapmayın. Bakın bu olacak. İleri dedik. Kesinlikle bu olacak. İleri, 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 ileri. Şimdi buraya kanalın ismini yazayım şimdi. Yaz. Seç. Son diyoruz. Ve şu an videomuz yükleniyor arkadaşlar. Ee, videomuz yüklendiğinde tekrar son diyoruz ve videomuz koyduğumuz altta gözükecek zaten. Ee, zaten orada Teas, Teastik koydum ya arkadaşlar ismini. Onu hemen buradan arayacaksınız. Mesela Teastik diye. Tamam mı? O videoyu buraya atacaksınız. Ya buraya atmayacaksınız da işte orada gözükecek yani. Yani video tamamlanmış olacak. Ben bunu kapatayım arkadaşlar. Zaten anlattım. Anlamayanlar yorumda belirtebilirler. Şimdi durun. Son dedim. Bakın böyle olursa da arkadaşlar videonun tamamı olmuyor. Yükleme tamamen olmadı da videonun tamamı olmuyor işte. Son dedim. At bunu. Buraya at ya. Tabii şu an böyle olma, olmaz çünkü bu program açık olduğu için. Evet. Bakalım. D D T.
Mesela bakın arkadaşlar, burada bir program var ya. Bunu buradan remove from grid bin'e basıyoruz ve siliniyor. Ne oldu? Bilgisayar. <laughs> Neyse. Burada da arkadaşlar library miydi? Tabii şu an benim şeylerim silindi. Burada videolar falan var. Yani kendi videolarım değil. Camtasia Studio sekizin size verdiği siz, e, sizin için özel olan videolar var arkadaşlar. Tabii ben silmişim sanırım. Yani burada işte burada da şeyler var. Göstereyim isterseniz. Bakın böyle videolarda mesela kendinizi göstersin. Yani neyse ona girmeyeyim de. İşte böyle koyabilirsiniz. Çoğu kişi oyun videolarında hatırlıyordur. İşte böyle. Benim en çok sevdiğim hangisiydi? Hayır buydu. Ben en çok bunu seviyorum. Nasıl nedense. Ben böyle parça bu muydu? Dur. Ha buydu buydu. Diye bununla karıştırdım. Yani buradan istediğinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Dur bir dakika, başka bir şey gösterebilir miyim? Kendi sesinizi koyabilirsiniz. Yani e, kendi sesinizle montaj yapabilirsiniz. İçine müzik koyabilirsiniz. İçine resim. Ha, onu göstereyim arkadaşlar. Dur. Şu programı yine atayım. İçine resim koymayı da göstereyim arkadaşlar. Hemen buraya geldik. Bunu buraya koyduk. Mesela alt, atıyorum bir resim. Fotoğraflarım dedim. Attım. Bu ne? Hemen Atatürk resmi. <laughs> Koydum. Bakın işte burada istediğiniz yeri ayarlayabiliyorsunuz. İzleyin bakın. Şimdi video videonun tamam boyunca böyle olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videomuzun sonuna kadar bu resim burada gözükecek. Tabi sonuna kadar değil. Yani buradan süresini ayarlayabiliyorsunuz. Ben şu an bak şu an burada ya. Ee, sonuna kadar olmayacak ama bak buraya getirdim, sonuna kadar oluyor arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İki dakika şunları bir kapatalım. Okuyup şey de göstereyim bari. Video çekme programını da göstereyim arkadaşlar. Video çekme programı şu an zaten onunla video çekiyorum. Burada arkadaşlar. Kamerada da gösteriyor, gösterebiliyorum size. Şu an ben kendimi kamerada almayayım. Yani almak istemedim. İşte burada sekiz dakika olmuş. En iyisi bitirelim. Ee, bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, işte daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.